Bu dev balığı salıyorum arkadaşlar. Bu dev balığı salıyorum. <laughs> Tekrar gelsin, büyüsün, tekrar gelsin. Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir kış sabahında bu efsane havada tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar hava şu an iki derece ama güneşli, gerçekten çok güzel, keyifli geçiyor. Yine ölü balıklarımızı attık. Henüz sahtelere girmedim arkadaşlar. Ölü balıkla bir saat sonra e, yaklaşık bir metre yedi santim büyüklüğünde bir balık yakaladım. Bugün ölü balık olarak sardalya kullanıyoruz arkadaşlar. İki haftadır üst üste bu yöntemi kullanıyoruz ve gerçekten inanılmaz performanslar aldık. Hatta <laughs> ikinci rekorumu kırdım. Güzel görüntüler gelecek arkadaşlar birazdan. Lütfen ayrılmayın. Aldım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Aldım. Nerede derken <laughs>
İlk balığı. Güzel mi?
güzel.
Hadi bakalım.
Nerede derken o diğerine geçti.
Geçin geçin, problem değil. Geç.
Bak şu tarafa gelelim.
Çok gitme. Çok gitme. Abi otun üstüne geldin ama.
Bir dakika abi dur.
Ha tamam, kurtuldu da.
Şu diğerinden kurtarmaya çalışıyor.
Takıldı.
Yok, kurtarmadı.
Yok. Geliyor. Olsun, biz alalım. Bir metrelik daha mı?
Oo, güzel aksiyon veriyor.
Rekorlara doymuyorduk.
Abi bir dakika, görüntümü kapatıyorsun. Bir dakika bir dakika.
Sen gel demedikçe gelmiyor. Yok artık. Çok iyi duruyor.
Bakalım. Oo, güzelmiş. Bir dakika bir dakika, acele etme abi, bir dakika. O zaten yoruldu şu an iyice.
Geleyim mi?
Gel yavaş yavaş.
Evet, harika. <laughs> Oo.
Oo, balık da gitmedi.
<laughs> Dur dur abi, bir dakika, yavaş.
Oo, bir metrelik daha geliyor.
Çıkarma istersen. Nasıl?
Bir metrelik daha geliyor.
<laughs> Gerçekten harika bir balık. <laughs> Bir dakika abi, şuraya getir.
Çıkart gidelim ya. Dur abi dur.
Bence suya getir ya. Suya getir bir dakika.
Abi su...
Getir abi, tamam. Tamam dursun abi orada, bir şey olmaz. Tut abi. <laughs> Şunu bir tutar mısın? Gerçekten bu <laughs>
Bir metrelik daha geldi.
olabilir mi ya? Dev gibi.
Tam diyorduk nerede? Atçek mi yapsak? Yüzler gidiyor.
Biri çıktı. Açsana abi ağzını.
Tamam hadi. Evet sayın seyirciler.
<laughs> Uf.
Haydi geliyor metrelik.
<laughs>
Haydi geliyor metrelik. Hop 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 sakin.
Oh.
Sakin. Sakin. Sakin dur. Hazır mıyız arkadaşlar?
Abi şeyi alır mısın? Tut abi, bak bir.
Tuttum.
Yüz kaç?
yüz yedi.
<laughs> Yedi. Harika. Harika. <laughs> Şu ağza bakar mısın? Tam bir katil. Tam bir katil. <laughs> Balıkla boy verelim. Böyle bir canavar var mı? <laughs> Tayfun. <laughs> Harika. Harika. İkinci rekorum. İki hafta üst üste. İkinci balığım. Müthiş, böyle bir kafa var mı?
Salabilirsin abi.
Şuna bakar mısın? Bu dev balığı salıyorum arkadaşlar. Bu dev balığı salıyorum. <laughs> Tekrar gelsin, büyüsün, tekrar gelsin.
Misine dolamasın.
Böyle bir balık var mı? Böyle bir balık var mı? Böyle bir canavar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çak. <laughs> Harika.
Köye kadar çektim.
Evet, biraz atçek yapalım. Vazgeçilmez sahtem Biwa yedi'yle başlıyorum. Artık turnalar nasıl parçalamışsa. Şu, şu tarafa doğru sallayacağım bir iki tane, bakalım. Belki bir, bir buçuk metrelik olur bu sefer. Belli mi olur? Favori sahtemle. Bunun on sekiz santim olanı da sipariş verdim.
İyi yaptın kardeşim.
<laughs> Hadi bakalım. Burada güzel bir boşluk var. Bakalım şansımızı buradan deneyelim. Evet. Bakalım.
Ne oldu? Oltan mı kırıldı?
Tam kırıldı.
Oltayı nasıl kırdın?
Çekerken şeye takıldı.
Oo.
Bir tane daha aldık.
Güzelmiş. O ne olmuş ona ya?
Ortadan kaplan saldırmış.
Kapmışlar onu gerçekten. Oo, kamış gitmiş, geçmiş olsun.
Oh!
<laughs> Gidiyor musunuz? <laughs> Gidiyor musunuz? <laughs>
Oh, boşlukmuş lan bundan sonrası.
Rüzgar da saatte mübarek yüz kilometre hızla esiyor.
Ananı sikeyim, nereye gitti? Gördün mü?
Dikkat et, takarsın kendini.
Ben kendime takayım, bu oltama bir şey olmaz. Gördün mü ne oldu? Ben böyle attım, rüzgar <laughs> buraya gitti. Neyse sen yakala, sen güzel yakalıyorsun.
Yok yok, burası şey ya, çok altın mekan.
Bak benim bir olta buraya sal. Tamam mı? Sonra yüz on ikiyi ara.
<laughs> Direkt. Seni anca itfaiye kurtarır kurtarırsa.
Ya da Müge Anlı'yı ara, kayıp aranıyor. En son balığa çıkan Tayfun.
Horozumu kaçırdılar, camdan cama uçurdular, suyuna da pilav pişirdiler.
Yalayacağım Biz cumartesi günü çalışıyoruz ya, üretmiyor.
Bilige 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 bilige, bili bili gel gel, çilli de horozum, kar beyazım. Bak şimdi bu şarkıyı da söyledik, balıklar nasıl geliyor.
Takip.
Tayfun'un fantazi dünyası. <laughs> At bakalım. Bu rüzgarda senin sahte zaten eve varır. Evet, yılın atışını yaptın. Tebrik ediyorum seni. Ben de atacağım.
Ulan ne kadar kötü.
Senin oltan vardı, benim yok mu?
Arkadaşlar Konya.
Şu an tamamen fuzuli bir iş yapıyoruz ama farkındasın değil mi?
Konya'dan geliyor. <laughs> Yakalasak balığı ne yapacağız?
<laughs> Balık yakalarsak zaten gitti oltayla birlikte.
Yok şunu aşağıdan alırız ya. Arkadaşlar herkese merhaba. Konya'dan olta atıyor.
Değerli dostlar, günü tamamlıyoruz. Uzun bir yürüyüş yaptık ama maalesef balık alamadık. Kilometrelerce yol yürüdük ama olmadı. Olmayınca olmuyor. Neyse ki teselli ödülümüz <laughs> yüz yedi santim turnamız var. Ve Tayfun'un tabii ki yetmiş, ortalama yetmiş santim turnası var. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Rastgele görüşmek üzere.